Ne oldu abi? Allah Allah. Herkes bana bakıyor. Niye ki? Bir sebebi olmalı.
Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz. Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz.
İkisini mi istiyorsun? Evet. Anneciğim ama ikisi olmaz ki.
İstiyorum.
Olmaz ikisi.
Hadi istiyorum.
Sayısız cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sana.
Sen iyi bir adamdın. Seni tanıyorum. Nasılsın iyi adam? Ama yorgunsun. Hayat yordu seni.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben günün yirmi dört saatin on sekiz saatini TikTok'ta, geri kalanını da Instagram'da geçiriyorum.
Bunu yemem ya.
Ya ayıp
Çok tereyağı var. Ben yemeyeceğim bunu.
Çok güzel işte.
Ben yiyemiyorum. Ve kola içeceğim.
Halit, gözümün içine bakarak konuş. Yalan söylediğini zaten biliyorum. Hiç değil.
Gözleri kısılıyor gözleri. Özledim ben seni özledim. Gözleri.
Bana dedi rica ederim dedi. Öyle bir ağrıma gitti ki ya. Dedim ya, ya ben de sana rica ederim dedim. Ben
Zaten kalbim artık elimde, yanma dedi.
Ne oldu abi? Allah Allah. Herkes bana bakıyor. Niye ki? Bir sebebi olmalı.
Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz.
Aklımda sayısız cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sana. Aklımda.
Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz.
İkisini mi istiyorsun? Anneciğim ama ikisi olmaz ki.
İstiyorum.
Olmaz ikisi.
Hadi istiyorum.